Evet, selam. Oyuna e, ben giriş yaptım. Ee, ufacık bir oyun da oynadım zaten. Ee, ama sonraki ilk girişim bu. Bir beraber reaksiyon verelim istedim. Şimdi ilk fark ettiğim şey e, konsolda oynayanlar menülerin ne kadar kasmalı e, olduğunu bilirler. Bence ona el atmışlar. Çok daha seri hareket ettiğini düşünüyorum. Bilmiyorum, siz de benzer düşünüyor musunuz? Bu çok önemli bir şey bu arada. Hani e, hemen söyleyip geçiyorum da menüleri optimize etmeleri çok önemli. <laughs> Yani sonra bir de bilgisayarda oynayan arkadaşınız varsa bakıyorsunuz, ulan biz boşa geçmiş bir ömürmüş konsolda menülerde olmak diye. Menülerin daha az olduğunu düşünüyorum. Ee, zamanla ağırlaşır mı bilmiyorum. Sanki geçen oyunun başında da böyleydi diye hatırlıyorum ama şimdilik iyi. Ee, şimdi ilk ne yapılır diye düşünüyorum kadro ben ve web pek e, gezmedim. Size de önereceğim şey şu. E, şu an İngilizce bende görevler de yeni başlangıçlar gibi bir görev var. Burada Moments e, anlar modu var ya hani girip e, geçmişteki şeylere oynadığınız falan güya. E, yıldız kazanıp paket falan alıyorsunuz. Oradan e, ilkini oynayın abi. Nerede o? Sonra şeyi kazanacaksınız. Am, bir dakika. Beynim yandı. Ha. Oyna. Canlı etkinlikler değil. Play versus. A I. Aynen, yapay zekaya karşı oyunlarda anlar kısmında burada ilkini oynayın. Bir hoş geldiniz şeyi var. Bir tane oyun zaten. Gerisi hep böyle otuz sekiz, yirmi dört yıldız falan filan. Bu başlayalımı oynayın. Bunu yaptığınız zaman size o direkt oyuncu veriyor. E, bu oyuncu da şey Foundation altyapı oyuncularından, buradan gidip onu alın. Takımınıza e, nispeten daha iyi bir oyuncuyla başlamış olursunuz. Orada kimi alacağız konusunda e, bir şey yapalım. İstişare edelim. Burada e, gümüş oyuncular var biliyorsunuz. Gümüş şeyi. E, ayrıca saat daha sekize gelmediği için şey oynamak da mantıklı. E, elemeler var. E, yeni gelen turnuva sisteminde e, her saat dokuzda bir defa olmak üzere bir kere yenileniyor sanırım. Ve beş diyor gerçi entry ama bakın şey e, burada dört saat sonra etkinliğin bittiğini söylüyor. Bu e, turnuva elemesine girebilirsiniz. Gelecek turnuvaya böylece girebiliyorsunuz. E, saat dokuzda bittiğini söylüyor. Saat dokuzda bitiyor mu, yenileniyor mu onu emin değilim. Onun dışında e, menüler şey gözüküyor, daha böyle bir grafiksiz gözüküyor. Ama bu oyunun menünün kasmaması için yapılmış bir şeyse okey yani gayet e, kabul edilir. Hızlı olması menülerin bence grafikli, cartlı, curtludan önemli. Şimdi şeye bakalım bir de sonra kapatalım. E, oyunu öğretiyor sağ olsun.
Bu şeylerden, başlangıç oyuncularından hangisi alınır ona bakmak istiyorum da bu değişmiş mi bu? Ne bu? Special tüm gelişimler. Aa, burada gelişimler diye ayrıca filtre olmuş ha. E, bunu aa e, kalite seçemiyorum. Bu değil benim istediğim. Allah Allah, ne bileyim ben. Tamam. Şuradan bulalım. Henüz çözemedim vallahi, mal gibi kaldım orada. Ee, şimdi düşük dur ya, şöyle yapmak mantıklı. Şöyle düşükten yükseğe değil mi? Gümüşler, haftanın takımları. Şimdi kimlerdi? seksen dörtler galiba. Ruggeri, e, Koopmeiners, Endo, Stanisic. Biri daha. seksen beş değil. Biri daha var, emin değilim. Riveri yok, bu değil. Ward-Prowse. Kimdi ya, biri daha vardı. Vallahi emin değilim. Garcia. Garcia bu mu? Aynen bu herhalde. Şimdi şey, e, bu zaten e, seçimlerim arasında şey yok. Bir kartlara bakalım, kimi seçeceğimi istişare edelim diye düşünüyorum. Stanisic'i beğendim. Oyun tarzları fen- bence fena değil. Rakun'u var en azından diyeyim. E, çevikli dengesi fena değil. Çok hantal değil e, oyunun bu aşamasında. Hızı fena değil. Length'i tabii ki. E, defansı fena değil. Bir Bayern yani Bundesliga stoperi. Zaten çoğunuzun gideceği bir lig. E, Hırvatistan. Bayern iyi bir takım bağlamak için. Bir dahaki aday Liverpool. Endo. Keza o da iyi. Ha, şeyin rolüne bakalım. Stanisic'e ne rol vermişler? Hmm, Defender vermemişler. Savunmacı vermedikleri için belki bir tık daha rolde geride diyebiliriz. Endo'ya en iyi rolü vermişler. E, derin oyun kurucu. Oyun tarzları süper. Pil, ince pas, e, dribbling iyi. Endo'nun zayıf yanı yavaş olması tabii ki. Bunu fark ettik. E, ben Endo'nun alınabilir bir kart olduğunu düşünüyorum. Yavaş olması dışında gayet ideal yapmışlar. Verdikleri rol de çok iyi. Koopmeiners cam, e, C M veya C D M değil. Ben Koopmeiners'ı beğenmedim. E, derin top, e, tiki taka ve yerden vuruş gayet iyi. Ama e, driblinginin cam için iyi olmadığını düşünüyorum. Tabii Dinamo basarsınız da. Yani evet, Juventus Evet, selam. Oyuna e, ben giriş yaptım. Ee, ufacık bir oyun da oynadım zaten. Ee, ama sonraki ilk girişim bu. Bir beraber reaksiyon verelim istedim. Şimdi ilk fark ettiğim şey e, konsolda oynayanlar menülerin ne kadar kasmalı e, olduğunu bilirler. Bence ona el atmışlar. Çok daha seri hareket ettiğini düşünüyorum. Bilmiyorum, siz de benzer düşünüyor musunuz? Bu çok önemli bir şey bu arada. Hani e, hemen söyleyip geçiyorum da menüleri optimize etmeleri çok önemli. <laughs> Yani sonra bir de bilgisayarda oynayan arkadaşınız varsa bakıyorsunuz, ulan biz boşa geçmiş bir ömürmüş konsolda menülerde olmak diye. Menülerin daha az olduğunu düşünüyorum. Ee, zamanla ağırlaşır mı bilmiyorum. Sanki geçen oyunun başında da böyleydi diye hatırlıyorum ama şimdilik iyi. Ee, şimdi ilk ne yapılır diye düşünüyorum. Kadro ben ve web pek e, gezmedim. Size de önereceğim şey şu. E, şu an İngilizce bende görevler de yeni başlangıçlar gibi bir görev var. Burada Moments, e, anlar modu var ya, hani girip e, geçmişteki şeylere oynadığınız falan güya. E, yıldız kazanıp paket falan alıyorsunuz. Oradan e, ilkini oynayın abi. Nerede o? Sonra şeyi kazanacaksınız. Um, bir dakika. Beynim yandı. Oyna. Canlı etkinlikler değil. Play versus. A I. Aynen, yapay zekaya karşı oyunlarda anlar kısmında burada ilkini oynayın. Bir hoş geldiniz şeyi var. Bir tane oyun zaten. Gerisi hep böyle otuz sekiz, yirmi dört yıldız falan filan. Bu başlayalımı oynayın. Bunu yaptığınız zaman size o direkt oyuncu veriyor. E, bu oyuncu da şey, Foundation altyapı oyuncularından, buradan gidip onu alın. Takımınıza e, nispeten daha iyi bir oyuncuyla başlamış olursunuz. Orada kimi alacağız konusunda e, bir şey yapalım. İstişare edelim. Burada e, gümüş oyuncular var biliyorsunuz. Gümüş şeyi. E, ayrıca saat daha sekize gelmediği için şey oynamak da mantıklı. E, elemeler var. E, yeni gelen turnuva sisteminde e, her saat dokuzda bir defa olmak üzere bir kere yenileniyor sanırım. Ve beş diyor gerçi entry ama bakın şey e, burada dört saat sonra etkinliğin bittiğini söylüyor. Bu e, turnuva elemesine girebilirsiniz. Gelecek turnuvaya böylece girebiliyorsunuz. E, saat dokuzda bittiğini söylüyor. Saat dokuzda bitiyor mu, yenileniyor mu onu emin değilim. Onun dışında e, menüler şey gözüküyor, daha böyle bir grafiksiz gözüküyor. Ama bu oyunun menünün kasmaması için yapılmış bir şeyse okey, yani gayet e, kabul edilir. Hızlı olması menülerin bence grafikli, cartlı, curtludan önemli. Şimdi şeye bakalım bir de sonra kapatalım. E, oyunu öğretiyor sağ olsun.
Bu şeylerden, başlangıç oyuncularından hangisi alınır ona bakmak istiyorum da bu değişmiş mi bu? Ne bu? Special tüm gelişimler. Aa, burada gelişimler de ayrıca filtre olmuş ha. E, bunu aa e, kalite seçemiyorum. Bu değil benim istediğim. Allah Allah, ne bileyim ben. Tamam. Şuradan bulalım. Henüz çözemedim vallahi, mal gibi kaldım orada. Ee, şimdi düşük. Dur ya, şöyle yapmak mantıklı. Şöyle düşükten yükseğe değil mi? Gümüşler, haftanın takımları. Şimdi kimlerdi? seksen dörtler galiba. Ruggeri, e, Koopmeiners, Endo, Stanisic. Biri daha. seksen beş değil. Biri daha var, emin değilim. Riveri yok, bu değil. Ward-Prowse. Kimdi ya, biri daha vardı. Vallahi emin değilim. Garcia. Garcia bu mu? Aynen bu herhalde. Şimdi şey, e, bu zaten e, seçimlerim arasında şey yok. Bir kartlara bakalım, kimi seçeceğimi istişare edelim diye düşünüyorum. Stanisic'i beğendim. Oyun tarzları fen- bence fena değil. Rakun'u var en azından diyeyim. E, çevikli dengesi fena değil. Çok hantal değil e, oyunun bu aşamasında. Hızı fena değil. Length'i tabii ki. E, defansı fena değil. Bir Bayern yani Bundesliga stoperi. Zaten çoğunuzun gideceği bir lig. E, Hırvatistan. Bayern iyi bir takım bağlamak için. Bir dahaki aday Liverpool. Endo. Keza o da iyi. Ha, şeyin rolüne bakalım. Stanisic'e ne rol vermişler? Hmm, Defender vermemişler. Savunmacı vermedikleri için belki bir tık daha rolde geride diyebiliriz. Endo'ya en iyi rolü vermişler. E, derin oyun kurucu. Oyun tarzları süper. Pil, ince pas, e, dribbling iyi. Endo'nun zayıf yanı yavaş olması tabii ki. Bunu fark ettik. E, ben Endo'nun alınabilir bir kart olduğunu düşünüyorum. Yavaş olması dışında gayet ideal yapmışlar. Verdikleri rol de çok iyi. Koopmeiners cam, e, C M veya C D M değil. Ben Koopmeiners'ı beğenmedim. E, derin top, e, tiki taka ve yerden vuruş gayet iyi. Ama e, driblinginin cam için iyi olmadığını düşünüyorum. Tabii Dinamo basarsınız da yani Birden görüntüm gitmiş. Mal gibi iki dakika <laughs> konuşmuşum kameraya. Ee, zaten Koopmeiners'a bakıyorduk. Ee, Hollanda Juventus lazımsa olabilir. Ee, Hollanda tabii Japonya ve şeyden daha iyi bir e, ülke bağlamak için Hırvatistan'dan. Hele Kenan Menan açtıysanız gayet iyi bir seçenek olabilir ama ben kart olarak Endo Stanisic'i daha beğendim. Ee, onları tercih ederdim. Ee, kaldı geriye Garcia ile Ruggeri. Ee, teknik havacı ve orta açma. Yani rolleri ne? Orta saha. Yani ben bu kartı direkt beğenmedim. Ee, çok öyle güçlü de değil. Hava hakimiyeti var. Ee, sol bek oynatmak için de yeterince defansif oyun tarzı yok bence. Yani gayet yok. Ben Ruggeri'yi direkt eledim. Hani orta şey bir oyuncu. Statları böyle her şeyi yapabilen gibi gözüküyor ama oyun tarzları ve nerede oynarsa hiçbir yer için yeterli değil gibi geldi bana. Ee, Garcia'ya da bakınca kanat beki rolü var. Serisi baskıya dayanıklı ve ortası var. E, driblingi çok iyi değil. Defansı, fiziği iyi. Hızı çok iyi değil. Buradan alacaksanız bence Endo ile Stanisic'ten birini alıp e, hangi ligde olduğuna göre. Gerçi iki tane alabiliyormuşuz galiba. Ben ona bakalım istiyordum aslında ama e, yani demek istediğim şeyde iki tane olmalı. Millet e, iki tane altyapı oyuncusu alabiliyoruz demişler. Onu söyleyelim şimdi videoda ama ben de göremedim nerede olduğunu. Yakında bulurum muhtemelen. Ama videoda henüz e, bulamadım. Tamam. E, oyun böyle. E, gümüş şeyleri zamanla alacağız. Bence bir maç yapabiliyorsanız şu e, erken erişim elemesini bir halledin saat dokuz olmadan. Rush puanları burada. E, beraber gireceğiz. Yanlışlıkla Rush'a girdim. Tamam. E, öyle. Kapatıyorum burada. Bir dahaki videoda daha her şeyi anlamış olarak şey yaparım. Bunu ne kadar erken atarsam o kadar iyi diye çektim aslında. Ee, web app'e giremeyen arkadaşlar e, birkaç ayrı çözüm, herkes başka bir şey demiş. O yüzden yanlış yönlendirmek istemiyorum. Muhtemelen birine yarayan size yaramayacak gibi bir söz, durum söz konusu. Araştırın. Olayın ben e, aldığınız Ultimate veya standart paketiyle ilgili olduğunu düşünmüyorum. Ama öyle bir şey varsa bir ilk, çünkü normalde herkes girebiliyordu. Şimdi E A Play'ciler ayrı, standartçılar ayrı, Ultimate'çiler ayrı falan olduysa ortalık karışmıştır normal. Haydi bir dahaki videoda görüşürüz. Dikkat edin şimdilik.